Kaybolduktan on dokuz gün sonra cansız bedeni bulunan Narin Güran cinayeti soruşturmasında yenge Hediye Güran dün adliyeye sevk edildi. Sahte ihbar yapan iki akraba daha gözaltına alındı. Soruşturma genişletilerek sürerken, arama çalışmalarının yapıldığı sırada aile üyelerinin sistematik şekilde delil karartma eylemi gerçekleştirdiği de tutanaklara girdi. sekiz yaşındaki Narin Güran, Diyarbakır Bağlar'a bağlı Tavşantepe mahallesinde yirmi bir Ağustos'ta kaybolmuştu. Narin günlerce hem köy hem de çevresinde aranmıştı. Bu sürede Narin'in amcası Muhtar Salimgüran, kasten öldürme suçlamasıyla tutuklanmıştı. Arama çalışmalarının on dokuzuncu gününde ise Narin'in cansız bedeni mahalleye bir nokta beş kilometre mesafedeki Ertutmaz Deresi'nde üzeri taşla kapatılmış bir çuvalda bulunmuştu. Soruşturmada anne Yüksel, ağabey Enesgüran ve amcalar dahil toplam on bir kişi tutuklandı. Geçen cuma tutuklu amca Fuat Güran'ın eşi Hediye Güran gözaltına alındı. Hediye Güran dün akşam saatlerinde adliyeye sevk edildi. Narin'in akrabası İsa ve Şeyma Kaya da dün sahte bilgi ve ihbarlarla olayın çözümünü manipüle etmeye çalıştıkları iddiasıyla gözaltına alındı. Dereden uzak tutmak için. Amca Salim Güran'ın işçisi olduğu öğrenilen Ramazan Atasoy'un tutuklanma gerekçesinde, Narin'i arama çalışmalarının hedef saptırma maksatlı suni ihbarlarla ve dikkat dağıtıcı eylemlerle akamete uğratılmaya çalışıldığı tespiti yer aldı. Kararda, dosyadaki yasat tutanağına göre Suriyelilerin kaldığı çadıra yakın bir konumda terlik bulunduğu iddia edilerek jandarma personelinin bu kısma yönlendirilmeye çalışıldığı, köyde yangın çıkarıldığı, olağan dışı elektrik kesintilerinin yaşandığı, iki şahsın bir kız çocuğunu köyün üst tarafına götürdüğü şeklindeki ihbarda bulunulduğu, bu ifadelerle güvenlik birimlerinin yanlış yönlendirildiği, bunun jandarmayı Ertutmaz Deresi'nden uzaklaştırılmaya çalışıldığı, bunların bir kısmının Güran ailesinin bazı üyeleri tarafından yapıldığı belirtildi. Narin'in ailesinin yirmi bir Ağustos'ta küçük kızlarıyla ilgili yaptığı kayıp ihbarıyla çalışmalar başladı. Jandarma ekipleri arama çalışmalarına başlarken, köyde altı saatlik elektrik kesintisi yaşandı. Elektrikleri tutuklu amca Salim Güran'ın arama çalışmalarını engellemek için kestiği iddia edildi. Narin'e ait olduğu iddia edilen terlik yirmi iki Ağustos'ta Güran ailesinin evine iki kilometre mesafede bulunmuştu. Terliğin numarasının yirmi altı olduğu, Narin'in ayak numarasının ise otuz bir olduğu belirtilmişti. Narin'in kuzeni Muhammed Kaya ifadesinde, Narin'i arama çalışmaları sırasında yol üzerinde terliğin tekini gördüğünü, köye döndüğünde jandarmaya vermeyi unuttuğunu söyledi. Kaya'nın bu tavrı, şüpheli ve delilleri karartma girişimi olarak değerlendirildi. Narin'in terlikleri cansız bedeninin bulunduğu çuvalda çıktı. yirmi üç Ağustos'ta Narin cinayetinin üst aklı olduğu iddia edilen A R G'nin tarlasında yangın çıktı. Yangın ekipler tarafından kısa sürede söndürüldü. Bu yangında Narin'in cansız bedeninin sarıldığı battaniyenin veya başka bir delilin yakılma ihtimali üzerinde duruluyor.
Narin'in ağabeyi Enes Güran, kolundaki ısırık izi nedeniyle yirmi dokuz Ağustos'ta gözaltına alındı. on sekiz yaşındaki şüphelinin kolundaki izlerin yapılan incelemeler sonrası Narin'e ait olmadığı belirlendi. Ağabeyin o gün D N A örneklerinin silinmesi için üç kez duş aldığı öne sürüldü. Narin, yirmi bir Ağustos'ta köyde en son on beş on beşte görüldü. Bölgedeki askeri üssün kamerasına ise aynı gün on beş kırk ile on altı otuz arasında Narin'in cesedinin konulduğu kırmızı aracın dere kenarına park etmiş hali yansıdı. Ancak Narin'in akrabalarının kızın görüldüğü yer ve saat hakkında bilinçli şekilde yanlış ifadeler verince aramaların şekli değişti. Askeri üssün kamerasına ise ancak sekiz Eylül'de bakılabildi. Kızı ölü halde battaniyeye sarıp getiren Narin'in amcası Salimgüran ile cesedi ortadan kaldır diye teslim ettiği Nevzat Bahtiyar'ın arama çalışmalarına bizzat katılıp, jandarmayı yanlış yönlendirdiği ortaya çıktı. Aramalara kanaldan başlandı, uzun süre dereye bakılmadı. Cinayet sonrası pek çok kişi WhatsApp yazışmalarını sildi. Narin'in babasının amcasının kızı Birsen Güran, on dokuz. Olay günü Narin'in saat on dört sıfır sıfırda evlerinin kapısını çaldığını, kuzenleri Hatice ve Fatma'yı sorduğunu belirterek, daha sonra kendisine gelen amca Salim Güran'ın Narin'i on yedi kırk gördüğünüzü söyleyin dediğini vurgulayarak yoksa başın yanar dediğini ifade etti. Cinayet günü Van'da olan, Narin'in kaybolduktan sonra köye dönen tutuklu amcalardan Fuat Güran'ın telefonla konuşuyormuş gibi yapıp araman kurtarma çalışmalarını yürüten jandarmayı dinlemeye çalıştığı ortaya çıktı. Jandarmanın bunu fark edip, Fuat Güran hakkında iki kez tutanak tuttuğu öğrenildi. Narin'in mezarına ziyaretler devam ediyor. Kent merkezi ve birçok şehir vatandaşlar mezarlığa ziyarete gelen arasında Narin'in akranları da bulunuyor. Mezarlığa gelenler, kitap, oyuncak ve çiçek bırakıyor, dua ediyor. Yurdun dört bir yanından ziyaretler devam ederken, bazı vatandaşlar Narin'in mezarının şehitlik mezarlığına taşınmasını talep etti. Naringüran cinayeti Türkiye'nin gündemine otururken, on dokuz gün boyunca arama çalışmaları sırasında aramaları geciktirip delil karartmak için birçok yol denendi. Aramalar sırasında çok sayıda yalan ifade verildi. SIM kartlarını çıkaran akrabalar tarafından elliden fazla sahte ihbar yapıldığı da soruşturmada ortaya çıktı.